Abi merhaba abi. Yeni sayılar geldi mi abi?
Oo, hoş geldin Sinan, hoş geldin. Ne haber, nasılsın?
Merhaba, merhaba. Sağ olasın abi. Seni sormalı.
Abin nasıl, ne yapıyor?
İyi abi, iyi. Ne olsun?
Hoş geldin. Senin mallar geldi.
Üniversitede. Oo süper süper. Neler geldi? Neler geldi?
Sen X-Men seviyordun değil mi?
X-Men seviyorum abi. X-Men'den yeni bir şeyler geldi.
Dur yalnız, dur. Etrafta kimse var olmasın.
Yok abi, yok yok, kimse yok.
Şurayı temizleyelim de. Şimdi bak bu dün geldi.
Oo Superman, Joker de var. Aa, X-Men alayım.
X-Men'ler burada. Bu Wolverine'in origin sayısı çok şey değerli.
Oo. Değerlenir mi abi?
Bak kimseye söylemeden sana söyledim. Seni ne kadar sevdiğimi bil.
Sağ ol abi. Sağ ol abi.
Ha.
Büyüksün abi, büyüksün.
Bunlar böyle. Şimdi sen alacaklarını bana söyle, ben sana vereyim.
Abi şimdi X-Men'ler ne kadar abi tanesi?
80 lira X-Men'ler.
Abi biraz pahalı değil mi? Ya ben her zaman alıyorum.
Güzelim yok biliyorsun. Bunlar Türkiye'de yok. Bulunmuyor bunlar. Şimdi ben bunları zar zor getiriyorum zaten. Benim gümrükte arkadaşlarım var, getiriyorum işte yani.
Doğru abi, haklısın abi.
Bu da Almanya'da bizim teyzeoğlu getiriyor. O kadar işte. Başka bir olay yok biliyorsun. Bunlar kolay bulunmuyor.
Doğru, zor. Zor. Ben o zaman iki X-Men alayım abi.
İki tanesi 160 lira.
160 abi. Evet.
Bak burada Action Comics geldi. Bu 250 lira yalnız. Bu çok yeni çıktı çünkü. Yani geçen hafta getirdi teyzeoğlu bunu.
Joker de var. Değerlenir değil mi abi?
Ya bu çok değerlenir, ben sana söyleyeyim. Yani benim param olsa ben alacağım yani.
Sen okuyor musun abi?
Ben bıraktım artık, satıyorum. Ben artık satıcıyım yani.
Satıyorsun. Anladım. Değerlenir değil mi bu kesin değer.
Bu çok değerlenir. Bu 200 lira, ben sana bu ikisini hepsini bunlara böyle 360 ediyor. Sana 320'ye bırakacağım.
Tamam abi, sağ ol abi. Başka ne var abi? Bunlar da
Başka bence alma paran yetmez. Sonra bu da borcun var bana biliyorsun.
abi zaten sana borcumu da ödeyeceğim.
Şimdi ben ilk önce borcunu ver. Bunları sonra vereceğim. Şimdi bunlar bir...
Al abi.
Ha, bakalım. Ha.
Yeter diye tahmin ediyorum. Önceki borcumda.
980 lira borcun var senin. 5 tane çizgi roman aldın geçen de.
9 5 5 tane almıştım. Evet, 5 tane.
Bir de bunlarla birlikte 1200 yapar, tamam mı?
Bir de 1200 abi.
Ha.
1200 olması lazım abi orada.
Ha.
Bir bak sen say istersen abi.
Oo, 200'lükler, yüzlükler hepsini böyle parça parça yapmışsın. Neyse var burada gözüküyor. Aferin sana.
Sağ ol abi işte.
İyi para toplamışsın bu hafta.
Seviyoruz abi. Toplayınca hoşumuza gidiyor.
Ha, güzel. Ben de eskiden okuyordum bunları da bıraktım artık.
Niye abi?
Satıyorum yalnızca, satıyorum.
Satıyorsun ha. Anladım. Daha var mı abi yeni? Ne zaman gelecek?
Gelecek, gelecek. Yakında yine gelecek. Şimdi bizim
Ne gelecek abi? Ona göre para biriktirin biraz daha.
Avustralya'dan getireceğim bu sefer. Bu Amerikan çizgi romanları var. Orada bizim amcaoğlu gitti, bir şeyler yapıyordu. Pizzacılık, mizacılık. Şimdi gelecek, ondan şey yapacağız bakalım.
O çok güzel, çok güzel.
Pardon, bakar mısınız?
Geliyorum efendim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Buyurun efendim.
Buyurun.
Sakalın fiyatını öğrenebilir miyim?
Sinan Bey siz biliyorsunuz.
30 ama indirimi var.
Oğlumu alacağım da.
%20 indirim yapıyoruz.
Evet efendim, biz size indir tabii yapıyoruz yani.
%20.
İçinin ne ile alakalı?
Efendim bunlar bilim kurgu edebiyatıyla alakalı şeyler.
Hı hı.
İsterseniz oturur hepsini anlatabiliriz size.
Tamam efendim.
Bütün hikayeyi anlatabiliriz isterseniz.
Tabii.
Sinan Bey isterseniz.
Anlatırım ben, anlatırım.
Evet.
Anlatırım, hepsini anlatırım.
Evet efendim, buyurun efendim.
Bir de şey soracağım. Watchmen diye bir çizgi roman diyorlar. Var mı?
Efendim bunlar çok pahalı ama biz buluruz, hiç önemli değil.
Buluruz, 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 buluruz.
Yoksa da anlatırız efendim. Hepsini anlatırız.
Anlatırız, ben anlatırım. Hepsini anlatırım.
Hepsini baştan sona anlatabiliriz efendim.
Anlatırım. Kare kare anlatırım.
Tamam.
Kare kare anlatırım.
Evet, değil mi? Bizim için müşteri çok önemli.
Bir de V for Vendetta var diyorlar.
Kare kare anlatırım.
Yok, o da yok, yok, yok efendim.
Onda da kare kare, kare kare.
O yok ama anlatırız.
Kare kare anlatırım. Kare kare.
Hepsini anlatırız. Kara kara anlatırız. Ben çizmeye gayret ederim.